Ay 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 ay. Bir pazar sabahı. Pardon, pazartesi. Ufak bir hata. Anne ya, bugün okula gitmesem olur mu? Ya James, Allah aşkına işin başımdan aşkın. James, Yeji hasta. Yatağını kustuğu için senin yatağında yatıyor, biliyorsun bunu. Sen de bizim yanımıza yattın. Ev tadilatlı, Luka işte. Ne yapacağım ben? Biliyorsun değil mi bunu? Uf anne, bilmiyorum ama okula gitmek istemiyorum. Uf James, uğraştırma, al şu montunu. Ben sana bir çanta hazırlayacağım hemen, çantaları bulabilirsem. Alışveriş poşeti olur mu? Anne. James. İşin başımdan aşkın zaten. Bugünlük okula gitmesem olur mu? Olmaz James. Olmaz. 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 Ama niye? Ya James, görmüyor musun halimi? Bak tabletini de koyuyorum. Kendi tabletimi koy. Öf, uğraştırdın be James beni de. Öf. Ne istiyorsun başka? Başka bir şey istemiyorum. Telefonu da koyayım. Arayacağın o zaman beni şey yaparsın ama telefon da yok ortalıkta, delireceğim ya. Bunlar yine niye tartışıyor Daisy? Bilmiyorum. Niye? Ben biliyorum. James yine okula gitmek istemiyor. Hay aklına bin Fluffy. Tamam Fluffy. Ben James'i korumaya giderim. Of, sen de bir o kadar da sanki güçlüymüşsün gibi tavırlara girme. Anne, bir de oyuncağımı istiyorum. Uf. James, al ne alıyorsan al Allah aşkına. İşin başımdan aşkın zaten. Yeter artık. Al sakız da koyuyorum. Koyma sakız. Ya ne koyayım James Allah aşkına. Ah, yeter. Uy güzelim benim. Ben yine okula gideceğim. Bu canavar beni okula götürmeye zorluyor. Ne canavarı be? O kadar besledim büyüttüm seni. Şunu da alacağım ama inşallah kız diye dalga geçmezler. Şunu alacağım ya. Anne, gitmeye hazırım. Al telefonunu da, ben kendi telefonumu veriyorum. Sen kendi telefonunu ayarsın. Tamam anne. Ay, ben Yeji'yi nasıl bırakacağım böyle ya? Uf. James, bugünlük de kendin yürüyerek git. Tamam anne. İnşallah yine zorbalamazlar beni.
Uy. Ben yine bunlarla görüşmek istemiyorum. Tık tık tık. Evet çocuklar. Uf ya, bu kadını da hiç sevmiyorum. Bir kapı çaldı, bir bakayım. Belki James arkadaşınız gelmiştir. Onun sandalyesini şu tarafa alalım. Kardeşi bugün yok. Hoş geldin James. Hoş buldum öğretmenim. Gel bakalım içeriye. Anaokulumuz tadilatta olduğundan dolayı birazcık eşyalarımız bugünlük yok. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim hanımım oturacak. Öğretmenim, ben yerimi değiştirmek istiyorum. Tatlım neden? Ben bununla oturmam. Pislik yuvası. Öğretmenim bana kıyın. Madem tatlım, hadi bakalım. Siz yer değiştirin bakayım. Öğretmenim, üstümü değiştirmeye gidebilir miyim? Tabii tatlım, gidebilirsin. Aha, üst değiştirmeye gidiyor. Tam zorbalamanın zamanı. Lan alamıyorum. Ay, arkadaşlar ufak bir teknik hata oldu. Arkadaşlar ufak bir teknik hata olduğundan dolayı bir dakikalık bir montaj şey yanlışlıkla onun üstüne koymuş bulunmaktayım. Öğretmenim. Efendim tatlım. Ben okul forması giymedim de sıkıntı olur mu? Tatlım, okul formamız yok. Lan. Lan James'in elinde tutacağım. Arkadaşlar minik montaj hataları oluyor. Neyse, ben bunu çekimden sonra hallederim.
En iyisi gidip şurada üstümü değiştireyim. Öğretmenim. Öğretmenim tuvaletim geldiğimde tuvalete gidebilir miyim? Tamam tatlım. Ama James çıksın öyle gir. Tamam öğretmenim. Aha şimdi naneyi yedin. <gasps> Leyla. Sen nasıl benim oyuncağımı çalmaya kalkarsın? O oyuncağı ben çalmadım. Sen çalmışsın. Üstünde James yazıyor. Sen çalmışsın. <gasps> İmdat! Aa, bunu da kendi götüne sok. Öğretmenim James tuvalette yoktu. Tamam tatlım. Oturabilirsin. Evet çocuklar. Bugün oyun hamurundan şekil yapılmaya gel... Aa, ben buradan nasıl çıkacağım? Umarım biri gelir, tuvalete gelir de buradan beni çıkarır. Öğretmenim tuvaletim geldi. Gidebilir miyim? Tamam tatlım gidebilirsin. İmdat! James sen misin? Benim. Lütfen beni çıkar. Tamam. Beni bu kız kilitledi tuvalete. Ben ona hesabını sorarım. Hayır hayır yapma, benim yaptığımı sorar. Yaman. Öyle olsun. Ben demiştim bugün okula gitmeyeyim diye. Öğretmenim geldim. Aa, az önce çıktıydı. Neyse. Zing zing. Seni gününü göstereceğim. Çocuklar uyuma saati. James, James, kardeşin niye hastalandı? Bilmiyorum Yuna. Ama annem grip olduğunu söylüyor. Ama bana hiç gripmiş gibi gelmedi. Oo. Baksana. Ben bunun dedikodusunu yayayım. Ben de dedikodusunu yayarım. Yeji çok bir güzel arkadaşımız ama James değil.
Kızlar siz niye öyle bakışıyorsunuz? Ha? Ya hiç, hiç, evet hiç, hiç. Lan kızın kaşı yok oldu. Neyse. Hadi çocuklar uyuma vakti. Aa, oldu. Öğretmenim ben yine üstümü değiştirebilir miyim? Tamam. James. Bu kızlar seni zorbalıyor mu? Hı hı. Yardımına geleceğim. Bekliyorum. Tamam. Şunu da şuraya koydum. Gidelim Yuna. Oo, baksana. <laughs> Ben bunun çok pis dedikodusunu çıkartayım. Bir dakika arkadaşlar, teknik montaj oldu. İyi uykular çocuklar. Oh be. Ay ne yoruldum. Ama James'te bir gariplik var ya. Neyse çözemedim, çözerim. Sorarım bir ara. James'in rüyaları. Yeji ile birlikte. Ben bununla ödül almalıyım. Lan. Bunun üstüne hiç oturulmuyor muydu? Neyse. Bir dakika arkadaşlar. Aa, neye sinirlendin arkadaşım? Ha, şey ya, benim aklıma bir şey gelmişti de. Tamam. Ay. Sohbet ederler. James sen duydun mu? Şu camdan bakalım mı az? Ama cam açık. Yo açık değil bak kapalı. İyi madem öyle olsun. Camdan bakmaya başlarlar. Ne görüyorsun? Güzel güzel palmiye ağaçları görüyorum. Seni de palmiye ağaçlarının yanına yollayacağım.
Nasıl yani? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar teknik bir sıkıntı oldu. Şuradaki şeyde beşikleri silmem lazım. Senin de o palmiye ağaçlarının yanına yollamamı ister misin? 2 gün sonra onlar kesilecek. Nasıl yani kesilecek? Lan. Çocuğu tuvalette unutmuşuz. Neyse. O tuvalette yıllar. Arkadaşlar bir şey olmaz. Bu da şey neydi? Tuvalette kalsın. Yine tuvalete gitmiş gibi düşünün. Nasıl yani? Neyse hemen uyumam lazım. Burada çekiyor mu? Çekiyormuş. Neyse hemen uyumam lazım. Ay. Ay. Ay çok midem bulanıyor. Öğretmenim. Öğretmenim midem bulanıyordu. Dışarı çıkıp temiz hava alabilir miyim? Tabii ki de tatlım. Zaten o korumalık 21 gün boyunca sürüyor. Şaka şaka. 24 saat boyunca sürüyor. Tamam öğretmenim. Temiz hava iyi geldi. O James mi? Arkadaşlar bir dakika. Montaj oldu. Bir dakika arkadaşlar. Öğretmen yok. Dıt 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 dıt. Annem aranıyor. Ay. Dıt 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 dıt. Aa, James arıyor. Aa, James mi arıyor? Aa, bir şey olunca ara demiştim. Acaba ne oldu? Alo? Teyze? Yuna? Teyze? Bir dakika. Ses kesildi. Ay. Mesaj mı göndermiş? Teyze. Teyze buradan çekmiyor. Büyük ihtimal tabletinden yazdın. Telefonunu getir. Allah Allah, telefonum nerede benim? Leo sakin ol bir dakika.
Luka, Allah aşkına telefonum nerede benim? Leo bu taraflardadır, bak bir. Heh, tamam arıyor. Alo? Leo? Ne oldu? Ne oldu? Ya ver şu telefonu ya. Yuna ne oldu? James. James. Bir dakika. Montaj hatası, bunları kaldırmayı unutmuşum. James. Yuna söyle, kim yaptı? Ben de bilmiyorum. Yuna söyle, kim yaptı bunları? Teyzeciğim, teyzeciğim. Sakin ol, tamam. Bunu yapan kimse intikamımı alacağım. Tık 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 tık. Evet çocuklar, yüzü gelmiş olmalı. Günaydın. Yüzü? Günaydın dedim öğretmenim. Sesim biraz garip çıkıyor tatlım ama neyse. Öğretmenim, şuraya bırakıyorum eşyalarımı. Bunu yanıma alacağım. <laughs> Bir dakika. Arkadaşlar neden ya Yeji'den uzaklaştınız? Çünkü öğretmenim o korkutucu. Aa, sen kuzeni değil misin? Evet kuzeniyim ama korkutucu görünüyor. Bence de öğretmenim korkutucu görünüyor. Bir tuvalete gidip elini yüzünü yıkamak ister misin Yeji? Tamam öğretmenim.
Öğretmenim, tuvalete gidebilir miyiz? Biz de biraz korktuk da. Tamam çocuklar, siz de gidin. Bir gariplik var bu sınıfta. Aradığım kurbanlar geldi. Aa! Yeji, ben geldim. Aa! Çocuğum. James. James. Yeji. Bir dakika, bir dakika, duygusallığın zamanı değil ama bunu ne yaptın? Niye yaptın bunu? Bir dakika. Ben bunu mu yaptım? Ben ne yaptım? Evet arkadaşlar, şu an neden kendi karakterimin burada olduğunu biliyorsunuz. Her hafta sonları artık yani yetiştirmeye çalışacağım video. Böyle kısa bir kesitli bir video yapacağım. Yani yapasım geldi. Arkadaşlar, şu an hemen durup kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de şöyle bir şey daha kesit vermek istiyorum. Ne verecektim? Bunun ikisi de gelecek arkadaşlar. Yani bu part 1 ama part 1 yazmayacağım. Belki getirmeyebilirim. Ne bileyim. Niji'nin doğum günü partları peki. Evet arkadaşlar, bundan sonraki sürpriz video, yani sürekli böyle sürpriz videolar yayınlayacağım. Arkadaşlar, biraz geç geldi. Saat 5. Yani de biraz yetiştiremedim diyelim. Arkadaşlar, çok emek var bu videoda. Evet arkadaşlar, bu arada Toca Boca'nın yeni getirdiği güncellemeyi nasıl buldunuz? Bakın. Ve güneşin ışınları daha yüksek ve dönüyor bakın. Dikkatli bakarsanız dönüyor. Merhaba güneş kardeş. Ay kardeş gelsin. Aa, arkadaşlar, ay ışık saçmıyordu. Böyle bir şey de getirmişler. Evet arkadaşlar, sıradaki sürpriz videonun kelimelerini de birazdan yani toplulukta paylaşacağım. O da haftaya, belki şimdi de gelebilir. Bilmiyorum artık. O da PKXD ile ilgili bir video olacak. Hafta diğerinde, diğer haftaya da Avatar World ile ilgili gelecek. Yani sırayla gidiyorum. Toca Boca, PKXD, Avatar World. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Burada James'in durumuna nasıl olduğunu öğrenmek için Part 2'ye gelin.